Sevgili Oğlak Burcu kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 2023 nasıl gelecek, nasıl geçecek diye soruyoruz taşlara. Sevgili dostlarım, bakalım ne diyecek taşlarımız. Evet, ne varmış bakalım burada. <clears throat> Evet, bu yıl sizin için gerçekten hayatınızla ilgili çok çok önemli kararlar aldığınız, belki de bazı başlangıçlar için yola koyulacağınız bir yıl olacak dedi taşlarınız. Sevgili dostlarım, aynı zamanda hem aile çevrenizle hem de diğer sosyal çevrelerinizle ilgili bazı ayıklamalar yapacağınıza dair de işaretler var. Yani şöyle söyleyeyim dostlarım, ayıklama derken yani hiç kimse hayatımıza boşuna girmez. Birileri hayatımıza girer, sonra da çıkar. Yani bir işi kalmadığı zaman hayatımızdan çıkarlar. Bunu da böylece kabul etmek gerekir. Aslında bu bir bitiş değildir. Bu bir dönüşümdür. Yani bu anlamda hayatınızda bir dönüşüm süreci görünüyor sizler için. Gerçekten de bazı ilişkilerinizin biteceği ve yeni ilişkilerinizin, yeni sosyal çevre, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, belki de yeni aşk hayatınıza girecek. Şöyle söyleyeyim, ailenizle ilgili de bazı çatışmalı, birazcık hani sorunlu, fırtınalı süreçler, aile çevrenizle ilgili, büyüklerinizle belki ilgili bazı çatışmalı süreçler yaşayacak gibi görünüyorsunuz. Aslında şöyle söyleyeyim, oldukça da fedakar bir insan olduğunuzu söylüyor taşlarınız. Ama dostlarım, nereye kadar fedakarlık? Her şey bir yere kadar, bazı dengeler bozulduğu zaman artık bozulmuş demektir. Bu durum, yani bu çatışmalı durumlar belki bazılarında çözüm sağlayacaksınız ama bazıları da sizin artık kendi hayatınızı, kendi özgür alanınızı oluşturmak, kendi yaşamınızı kurmak, belki de kendi evinizi açmak gibi bazı kararlara neden olacak hayatınızda.
Bir diğer konu da menkul, gayrimenkul, yani bazı şeylerin alım satımıyla ilgili gündemleriniz olacak gibi görünüyor. Yani bir alım satım gündemi görünüyor sizler için. Bu sizin için kesinlikle olumlu bir gelişme, güzel şeyler olacağına dair bir işaret. Evet, yani bazı yeni başlangıçlar, yeni kararlar, önemli adımlar eşiğinde gibi görünüyorsunuz. Aslında mutlu süreçleriniz de var. Şöyle söyleyeyim, gireceğiniz yeni ortamlarla ilgili kabul göreceğiniz, ortamlarda sevileceğiniz, aranan biri olacağınıza dair işaretleriniz de var. Şöyle söyleyeyim dostlarım, hayat bir döngüden ibarettir. Bu döngü içinde her şeyi kontrol edemeyiz. Yani bizim kontrol edebildiğimiz şeyler vardır, edemediğimiz şeyler vardır. Kontrol edemediğimiz şeylerle ilgili aslında olayın üzerine gitmek bize daha çok kaybettirir, bizi yorar ve yıpratır. Taşınız der ki her şeyi kontrol edemezsin. Hayat bir döngüden ibarettir. Her şey olur, her şey geçer. Yani bazı şeyleri kontrol edemeyeceğimiz şeylerle ilgili değişim ve dönüşümleri de aslında kabullenip ona göre yeni durumlara göre şekil alıp devam etmek gerek dedi taşınız. Bu arada dostlarım, iletişimle ilgili yanlış anlamalar, yani siz yanlış anlayabilirsiniz, karşı taraf sizi yanlış anlayabilir. Yani bu yanlış anlaşılmalarla ilgili gerçekten çok çok özen göstermeniz gereken bir süreçten geçeceğinizi söylüyor taşlarınız. Yani iletişim konusuna biraz daha dikkat. Bir de şöyle söyleyeyim, yani her şeyi de dimdik, dosdoğru söylemek her zaman doğru değildir. Yani evet, söyledikleriniz doğru olabilir, siz dürüst olabilirsiniz ama ortalığı çok fazla kırıp döktükten sonra ne anlamı var, değil mi? Yani bu yüzden de taşlarınızın aslında mesajı konuşmalarınızda, sözlerinizde, davranışlarınızda biraz daha yumuşak davranışlar, yumuşak hatlı konuşmalar, biraz daha hani etrafı kırıp dökmeden konuşursanız sizin için çok daha iyi olacak. Çünkü birazcık iletişimle ilgili zorlanacak gibi görünüyorsunuz. Bu konuyu atlatırsanız aslında son derece güzel gelişmeler, yeni sosyal ortamlar, eğlenceli zamanlar da 2023'te sizleri bekliyor. İletişime dikkat dostlarım. Evet, ok yaydan çıkınca nasıl geri döndürülemezse söylediğimiz sözleri de geri alamayız. Bu yüzden de konuşurken biraz daha yumuşak, biraz daha yapıcı ve hani nasıl diyeyim, İncitmeden konuşmak çok daha iyi sonuç verecektir size. Kazanan siz olacaksınız dedi taşlarınız. Sevgili dostlarım, yani 2023'te birazcık sizin taşınma ve yer değiştirme gibi bazı gündemleriniz de görünüyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Taşınma, yer değiştirme, il değiştirme, şehir değiştirme, ülke değiştirme de olabilir hatta. Ama bir yer değişikliği var gibi görünüyor. Hayırlısı olsun diyorum. Evet, 2023 yılının bütün umutlarınızın ve dileklerinizin gerçekleştiği bir yıl olmasını, size bol şans, sağlık, huzur, mutluluk, başarı, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.